Ben Hikmet Gökçayır. Rahatsızlığım işitme kaybı. Ölçüm değerlerine göre yüzde altmış sekiz yetmiş oranında bir işitme kaybı söz konusu. İşitme kaybım yirmi yıldır var. İlk müracaatım Ankara'da oldu ve işitme cihazı kullanmaya başladım. Ama hiçbir zaman gerekli randımanı sağlayamadık. Yani adres değiştirdik. Başka birine de müracaatta bulunduk. Başlangıçta iyi giden değerler yani sonuçta gene hüsranla bitti. Gene çeşitli sorunları yaşamaya başladım. Ve Duymer'le tanıştık. Duymer'de çok sıcak karşılandık. İlgi gördük. Yapılan test değerlerine göre uygun cihaz hazırlandı. Üç gün içinde kullanmaya başladım. Yani yaklaşık daha yeni üç günlük bir kullanım söz konusu. Ben öncelikle memnuniyetimi ifade ettim. Mutlaka tavsiye ederim. Yani işi her zaman her konuda olduğu gibi uzmanına yaptırmak gerekiyor. En iyisine yapmak gerekiyor. Bu konuda da benim şimdiye kadar tecrübelerimle en iyisinin Duymer olduğunu inanıyorum ve tahmin ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.